Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane hızlı araba test edeceğiz arkadaşlar. Durun bir göstereyim size. Arkadaşlar, biri bu. Böyle güzel bir araba, hızlı da. İkincisi de bu. Böyle bu Zentorno. Böyle gördünüz. Şimdi onları test edeceğiz arkadaşlar. Kumandayı alalım. Ve ilk şeyden başlayalım. Neydi? Heh, bu arabadan. Sayacağım. İşte hız testi yapacağız. Ben yoğun sonuna kadar sayacağım böyle. Hadi bakın. 3, 2, 1. Video kaç dakika? He, tamam. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33 saniye. 33 saniye. Diğerine bir bakalım kaç saniye. Arkadaşlar, şimdi Zentorno yapıyoruz. Hadi bakalım. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39 saniye arkadaşlar. Bu şey kazandı. Neydi? Şu araba kazandı. Durun. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bye.